Amin.
Asbahna ve asbahal mülkü lillah. Biz sabaha erdik. Bütün mülk kainatta Allah'ın emri altında sabaha erdi. Güneş, ay, yıldızlar, gökler, yer, ne varsa varlıklar geceleyin hep böyle üzerimize sanki bir perde örttü ve uyku esnasında ölü gibiydik ve sonra sabahleyin o ölüm halinden uyandık. Onun için bile şükretmemiz lazım. O yüzden uyanır uyanmaz Elhamdülillahillezi ahyana ba'de ma ematena ve ileyhin nuşur. Bizi öldükten sonra uyandıran Allah'a hamdolsun, dönüş onadır diye dua ediyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Amin, amin. Hocam bu duayı o zaman biz e, yayına başlarken de verelim o zaman bundan sonra hocam.
Evet, İnşallah.
Herhalde arkadaşlarda yok şu anda bu dua.
Evet, Elhamdülillahillezi ahyana ba'de ma ematena ve ileyhin nuşur. Biz öldükten sonra bizi tekrar dirilten Allah'a hamdolsun, dönüş onadır.
Amin hocam.
Evet.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, dini ve sosyal hayata dair merak ettiklerinizi, sormak istediklerinizi, hatta uygulamalı olarak görmek istediğiniz ibadetleri bize yazabilirsiniz. Telefonla arayabilirsiniz. Video çekip WhatsApp hattımıza atabilirsiniz. Şu andan itibaren arkadaşlar telefonlara da cevap verecekler. Sosyal medyadan gelen soruları da ben vakit e, yettikçe okumaya çalışacağım. Evet, ilk misafirimiz var mı? Henüz daha gelmediler, aramadılar. Şimdi hocam isterseniz hemen WhatsApp sorularımızdan başlayalım. Video sorularımızdan alalım.
Hocam ben sürekli namazı kılıp bırakıyorum, kılıp bırakıyorum. Bir hafta kılıyorsam sonra devamını getiremiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Bana bir varsa bir dua söyleyebilir misiniz? Bunu devamlı bir şekilde kılmak için acaba ne yapmalıyım? İyi yayınlar.
Evet.
Olacaktı. Ee, ben eşimle evlenmeden önce bir zina yapmıştım. Eşime bunu söylemedim ama. Sonra biz evlendik. Ee, şu an hani vicdanım el vermiyor. Çünkü ondan önce yaşanmış bir şey bu. Ee, bazen ona bakınca çok kötü hissediyorum kendimi. Ne yapmalıyım? Onu şu an söyle, söylemeli miyim? Yani söylersem çok kötü şeyler yaşanır diye düşünüyorum. İçime attıkça da daha da kötü hissediyorum kendimi. Ne olur bana yardımcı olur musunuz? Ne yapmalıyım? Teşekkür ederim.
Evet hocam, ben çevremden de arkadaşlarımdan var. Yani namaz kılmak istiyoruz ama bir başlıyoruz kalıyor. Sürekli kılabilmek için ne yapabilirim? Bana da soruyorlar hocam.
Hı hı.
Cevabını buyurun sizden alalım.
Evet, sürekli kılmak için sevmek lazım. Sevmek için de tanımak lazım. Namazın önemini Kur'an'dan okumamız, görmemiz gerekiyor.
Bir de insanlar alışkanlıklarını terk edemezler. Namaza alışmak için de kırk gün kılmayı önermişler. kırk gün hiç aralıksız kılarsak bir daha bırakmak mümkün değildir. O yüzden namazı tadil erkanına uyarak, abdesti güzel alarak, zamanında ve ilk vaktinde kılarak tadını almaya çalışmak gerekiyor. Namazın tadını alırsa bırakamaz. Ama tadını almazsa külfet gibi gelir kendisine. Sıkıntı olur. Bazı insanlar namaz kılıyor mesela. Uf puf, namazda ufluyor pufluyor. E ne oldu ya, kim dövdü seni? Kim seni zorla yatırıp kaldırıyor? Sanki Allah'a kafa tutuyor aşağı. Yani nereden çıktı bunu? Uf puf, zorla yapıyorum gibi. Namaz öyle kılınmaz ki. Namaz Allah'ın huzurunda, huzurla, huşuyla, gönüle nur gelsin diye, huzur gelsin diye kılınır. Ve namaz huzur verir, abdest huzur verir. İnsan alışırsa olur. Ee, bırakmamak için de namaz kılanlarla beraber olacak. Ve kûnû ma'as sâdıkîn. O çevreyle beraber olacak. Yani insan üç gün namaz kılmayanlarla gezse ya o namaz kılmayanlar namaz kılmaya başlar ya bu namaz kılan namaz kılmamaya başlar. Hangisi baskınsa kendine benzetirler.
Evet. Hocam belki namazın hikmetlerini düşünmek de insanı sevdirir hocam. Ben mesela çok daraldığımda, sıkıldığımda hemen namaza koşuyorum. Teheccüd namazı en güzel terapi hocam.
E tabi yani insan Allah'ın huzurunda derdini ona açıyor, sırlarını ona açıyor. E, namaz bedeni zinde halde tutuyor, kalp uyanık hale geliyor. En büyük zikir, inne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber. Allah'ın en büyük zikir nedir? Namazdır. Hepsi var çünkü kıyam, kıraat, rükû, secde. Kur'an okuyorsun. Allah'la konuşmak isteyen Kur'an okusun. Kur'an okurken elhamdülillahi rabbil alemin. Şundan daha güzel bir kelime olabilir mi? Şimdi yapay zeka bir şey çıktı ya, yapay zeka. O yapay zekada beni bile konuşturmuşlar. Sahte ilaç satıyor orada benim adıma yani. Sahte krem satıyor. Hatta geçen gün bir tanıdık arıyor. Hocam diyor o tavsiye ettiğin ilaçtan diyor hanımını alsam diyor fayda olur mu? Ya ben tavsiye etmiyorum. O benim resmimi koymuş. Yapay zeka ile ağzımdan konuşturuyor benim sesimle.
Evet ve çok başarılı. <laughs>
Şimdi yapay zekaya sormuşlar. Yapay zekaya demişler ki Kur'an'dan bir ayet benzerini sen de uydur. Hani her şeyi uyduruyorsun. Demiş o uydurulmaz. Ya, yapay zeka bile yapamam diyor yani. Kur'an'dan bir ayeti benzerini getiremez. O güzel tatlı Cenab-ı Hakk'ın kelamını zikrettikçe insanın gönlü e, huşuyla, huzurla dolar. Tadını alırsa bırakamaz. Şimdi diğer bir soruda günah işlemiş, zina etmiş, evlenmiş. Beni huzursuz ediyor diyor. Doğru.
Daha sonra pişman olacağımız, ömür boyu bir leke olarak taşıyacağımız günahları işlememek lazım. Birinci problem bu. Gençlik hevesidir, bir başkası aldatır, bir başkası istismar eder. Ama insan sabredecek, iffetini koruyacak, namusunu koruyacak. Şimdi beş sene, altı sene flört ediyor, geziyor. Neymiş? Birbirini tanıyacakmış. İnsan beş sene, altı sene birbirini tanır mı ya? O onun evinde, o onun evinde, o onun elinde, o onun elinde. Ondan sonra hadi ayrıldık. Sen başkasıyla evlen, ben başkasıyla evlen. Evlendi, kocasına bakarken öbürünü hatırlıyor. Karısına bakarken öbürünü hatırlıyor. Olur mu öyle şey? Bizim örfümüz, ananemiz, dinimiz buna nasıl bakar? Bu insanlığın fıtratına aykırıdır. İnsan beyni sıfırlayamaz ki. Beyni sıfırladım, yeniden bir hayata başladım. Başlayamazsın. Eskilerle beraber biz insanız. Biriktirdiklerimizle beraber biz o kişiliği taşıyoruz. Onu nasıl atacaksın? O zaman yapmayacaksın. Bir. İkincisi, yaptın, tevbe ettin, Allah'a havale ettin, affet ya Rabbi dedin, ağladın, sızladın. Tamam, konuyu açmayacaksın. Daha kimi şahit ediyorsun? Bizi şahit, bizde günah çıkarma yok ki gideceğim papaza. Ben zina ettim, beni affet ey papaz, Allah için dua et. Papaz da diyecek seni affettim. Bizde öyle bir şey yok. Ne yapacaksın sen onu Allah'la senin aranda. Kocama söyleyeyim mi? Niye söylüyorsun ya? Her günah söylenir mi? Şimdi içki gibi her günah sarhoş etseydi ayık insan bulamazdık. Herkes sallanırdı. Gıybet eden sallanırdı. İftira eden sallanırdı. Oruç tutmayan sallanırdı. Sarhoş olurdu. Her günah sarhoş etseydi. Her günah sarhoş etseydi hiç ayık insan bulamazdık. Şurada hepimiz sallanırdık. Senin başka günahın var, benim başka günahım var. Ama içki belli ediyor bak, sarhoş fazla kaçırınca belli ediyor. Ama zina belli etmiyor. Aslında belli ediyor da ehli anlıyor onu. Ehli anlıyor. Bir insanın yüzündeki e, izler, bir insanın yüzü, hali, içini, kalbini dışa vuruyor. Adamın içi fitne, fesatsa yüzünden anlıyorsun. Günahkar pislik akıyorsa, her türlü pisliği yapıyorsa yüzünden gıybet etmeden nur akıyor. Değil mi? Öyle annelerimiz, ninelerimiz ne kadar temiz bizim ninelerimiz var. Nur akar yüzlerinden böyle. Niye? Tertemiz, iffetli, namuslu. Hiç, hiçbir zaman harama el sürmemiş. Besmelesiz yemeğe başlamamış, besmelesiz tuz atmamış, besmelesiz su içmemiş, besmele çekmeden ocağın altını yakmamış, ineğini sağmamış. Hep besmeleyle. O nurlu oluyor o insanlar. Bunu söylemek saçmalık, öyle bir şey söylenmez.
E, efendim vicdan azabını çekeceksin ömür boyu ki o senin günahına kefaret olacak.
Evet. Yine sosyal medyadan gelen birkaç soruyu size iletmek istiyorum hocam. Ayrıldığım eşimden nafaka alıyorum. Bana beddua ediyor, kabul olur mu? Demiş bir izleyicimiz.
Haksız nafaka alıyorsa kabul olur. Ve şu anda nafaka konusu hala çözülmedi. Maalesef e, iki gün evli kalıyor, üç gün evli kalıyor. Ondan sonra süresiz nafakalara hakimlere bıraktık diyorlar. Bırakma. Niye başka şeyi hakime bırakmıyorsun da sen hakimin inisiyatifine bırakıyorsun nafaka ile ilgili? Dinimize göre bir insan mehrini vermişse e, kadın ayrıldığında ve onun ihmal etmemiş, herhangi bir borcu yoksa kadın gider iddetini bekler, başkasıyla evlenir, kocasından da hiçbir şey alamaz. Ancak çocukları varsa bakıma muhtaç, onlar babaya aittir. Baba onların nafakasını öder. Ama kadına ben nafaka ödeyeceğim devamlı, kadın gidecek başkasıyla da resmi nikah kıymayacak nafaka almak için. Benden nafakasını alacak, öbür adam da ona gül gibi bakacak. Ben burada maaşımı e, kadına vereceğim. Efendim kendim evlenemeyeceğim, evlensem geçinemeyeceğim. Böyle bir adaletsizlik olur mu? Çözsünler bunu. Yıllardır söylüyoruz. Biz hala çözülmedi. Bundan dolayı günahkarlar. Bu işte kimin yetkisi varsa vebal her gün o çile çeken o erkeklerin, o insanların, nafaka ödeyenlerin bütün o vebali bu kanunları değiştirmeyenlerin üzerinedir.
Evet, buradan da duyurmuş olduk hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.